Evet, Ayvalık Belediyesi'nin sosyal sorumluluk projesi olarak 2014 yılında başlatılan Zeytin Çekirdekleri Ayvalık'taki sanata değer katmaya devam ediyor. Çocuklarımız hem müzik anlamında çok güzel işler başardılar hem de şu anda resimlerinin bir resim atölyesinde yapılan resimlerin sergisi var. 5 Kasım'a kadar Küçükhan'da görülebilir. Şimdi biz bu sergi süreciyle ilgili bilgi almak için Zeytin Çekirdekleri Koordinatörü Gül Gürsoy'a dönüyoruz. Evet hocam, nasıl geçti?
Merhabalar.
Merhabalar.
Bu sergimiz Çekirdekten Hasat'a aslında bir imece sergisi. Hem çocukların 2015 yılından bugüne kadar yaptığı çalışmalardan bazılarını sergiledik. Hem de gönüllülerimizin kendi seramik olsun, heykel olsun çalışmalarıyla harmanladık. Ve tam olarak herkesin birbirini desteklediği bir sergi. Amacımız bu sene Cumhurbaşkanlığı Senfoni bizi davet etti, müzik grubumuzu. Nisan'da 70 çocuğumuzu götürüyoruz. Resim, sanatla uğraşan, resimle uğraşan çocukların da müzikle uğraşan çocuklara destek yaratacağı bir bağış kampanyası bu.
Çok güzel.
Ve bu sergide 3 tane uluslararası Biennale katıldık bugüne kadar. Biri Çanakkale'de, ikisi İstanbul'da. Bu Biennaller artı burada Ayvalık çalıştılar. Boğaziçi Üniversitesi'nin yaz ve kış okullarında ortak yapılan çalışmaları harmanladık ve birlikte güzel bir kavram içinde bunları sergiliyoruz. Sergimiz de aslında 29 Ekim'de açıldı. Açılmasının da 29 Ekim seçmemizin ana sebebi Atatürk'ün sanata ve çocuklara verdiği değer. Bu sergiyi gezerken bazen insan kendini çocuk gibi hissediyor. Bazen insan kendini yetişkin gibi, çünkü resimlerin soyut resimler de var, Figüratif resimler de var, duyguları aktaran resimler de var.
Evet.
Ve gerçekten çok ilgi gördüğünü düşünüyorum. Biz sergiyi Rehberleri olarak başladığı günden beri ayrılamıyoruz. <laughs> Çok fazla ziyaretçiye karşıladı ve böylelikle bu tip sergilerle daha fazla çocukların sanata yönelip çalışmalarını istiyoruz. Çünkü bu grup şu anda Yeni Mahalle'nin Ali Çetinkaya Okulu'nun 3. ve 4. sınıfları grubuyla çalışıyoruz. Ve örnek mesela saat 4'te geliyorlar resim yapmaya, 6.30 oluyor hala gitmiyorlar. Bir de ertesi gün WhatsApp'tan mesaj atıyorlar yarın da atölye var mı diye. Dolayısıyla sanatın insanı renklendirdiği ve iyileştirdiği bir ortamı birlikte yaratıyoruz. Onlardan çok şey öğreniyoruz. Resimlere baktığımız zaman gülümsüyoruz. Bu da bize iyi geliyor. Aslında proje her zaman söylediğim gibi vermek değil, aslında mutluluk aşısı almak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar hem müzik anlamında başladıkları sanatsal çalışmayı halka halka büyütüp dediğiniz gibi imece usulü yapmışlar.
Evet. Evet.
Sizin de emeklerinize sağlık.
Teşekkürler.
Evet, sergimiz 5 Kasım'a kadar gezilebilir.
Sergimizin sonunda da bugün hava çok rüzgarlı, Poyraz'ı çizdiler. İsterseniz onu göstererek tamamlayayım.
Evet.
Yani aslında her şey birlikte güçleniyor, birlikte renkleniyor.
Evet. Zeytin Çekirdekleri zaten çok özel bir projeydi.
Evet.
Ayvalık'ta çocuklarımızın o heves ve heyecanlarını hatırlıyorum.
Evet.
Devam etmesi çok önemli onun.
Evet.